Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirin. Bugün sizlerle birlikte. Evet, gene bir bok olmadan misyonlarımıza geçelim artık. 515 ve 500 düşman ekini geçeceğiz. Gold Rush'mış, evet. Yani Gold Rush'sa full. Ananı bacını. Abi ama bunlar bizi dövecek ki. Yok yani bir tane şey bıraksak. Ya bizim madenciler birbirine girmiyor. Bizim salaklar sadece şey çıkarıyor bak. Aa yok. Bak yok, gene vuruyorlar. Hadi amına koyayım ya. Şimdi geri çıkın. Tamam abi, tamam en kralı sensin. Bak bunlar mesela geri zekalı. Bak mesela adamlar madencileri zeki mesela. Mesela abicim geleceksin. Abi şey olan yok muydu be? Geleceksin abi, sokacaksın böyle. Kim baba kim kral görecekler ya. Salmayın yani abicim, yani bu nasıl bir madenciliktir ya. Ya sen ne biçim bir işçisin ya. Bir de gitmişler küfür edermiş gibi şey alıyorlar ya. Oha oğlum, bunlar madenciler baya çok. Şaka maka bir yana. Bunlar baya bir güzel yatırım yapıyorlar yani şu an. Gözüme girdiler. Evet şu an şu madenciyi yapamadık. Oğlum baya fazla sperton aldılar gibi gözüküyor. Oğlum baya fazla adamlar var. Ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Kime zıplıyorum ya? Madencileri hallettiyseniz okeyiz. Ama 2-3 tane madenci tek kalmış. Siz onlarla ilgilenirken ben şuradaki okçuyu çekeyim. Abi bu biraz baya fazla şeyler gibi gözüküyor. Neyse onların birlikleri de neredeyse hiç kalmadı gibi. Abi artık şu okçuları almasınız mı diyorum. Hop dur. Bir tane daha sokayım. Okey. Abicim haydi be. Öldünüz, bittiniz ama. Tamam şunu da öldür.
Oh be. Tam savunmaya geç kurban olayım. Bu nedir ya be? Adamlar 2 saattir bizi güzel zorladılar ama ha. Tebrik etmek lazım. Biz yine de önden korumak için gidelim yani. Dur bakalım ne olacak. Buna 15 kişi vardı. Bir kırbaç vurulur be. Hadi be. Ya arkadaşım canı full. Neyse kurban hızlı gel buraya. Bütün orduyu bir daha kurduk. 11 kişiyiz aslında, saldırabiliriz. Ben düşman takviyesi acaba ne gelecek? Anana bacını. Çok ters geldi, çok ters geldi, çok ters geldi. Tamam biz kale dibinden çıkalım, sonra onlarla arasında şey yaparız. Bir de bizim kılıçlarımız tam yükseltilmiş. Biz tek atabiliyoruz zıplayarak. Of, çok güzel içlerinden geçtik ama bu arada. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir içten geçiş görmedim. Pa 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 pa. Abi eskiden köşelerde şey gösteriyordu. Mesela savaştığın en iyi anı mı gösteriyordu? Bunda galiba gün batımına kadar hayatta kalacağız. Dur bakayım. Sperton ve Archidonlara karşı yok aman altın yapıyoruz. 3, 6, 9. Değil, sınıfta kaldık. 9 yapsaydık. Mesela bir hazır diyelim. Bakalım ne var ne yok. 600 tane şey var. Oğlum iş. Aa, bunun şeyi de varmış lan. Dur. Tam böyle Sperton'la o şey var. 3, 6, 9, 10 diyor ama ya.
Mesela bunu full abi. Evet, bir tane de senin hızına basalım. Tamam beyler, bir tık daha hızlı olursak çok sevinirim. Ben değişik bir tane taktik denemek istiyorum. Ananı bacını hemen gelmişler. Of, o da çok güzel vurdu. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence en mantıklısı zaten direkt şey alıp dalmak. Kılıççı alıp dalmak. Niye zorlaştırayım ki bu iş? Bunu alacaksın abi. Tamam al şimdi. 4 kişiyle oraya kadar git. Direkt al bunu abi. Tamam, bunu aldıktan sonra gidin vurun onu. Bekleyin, şimdi okçular gelecek. Tamam. Okçular bir şey yapamıyor. Tamam, bunlar oraya alsın. Tamam, burası full. Tamam, evet, okey. Şimdi biz burayı bekliyoruz. Gitgide de çoğalıyorlar pezevenkler. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet, okey. Şu an tamam. Buradaki okçuyu aldıysak şuradaki okçuya gir. Okçuları önden al. Tamam, şimdi savunma. Tamam, Süper az bir şey ileri doğru çıktı. Ve şu arkadakileri bir halledeyim. Tamam. Bekle. Sıkıntı yok. Onlar orayı hallediyor. 25, 28. Tamam. Okey. Ben niye böyle yamuldum? Tamam, bir kere daha saplayın. Tamam, şimdi. Okçulara aman vermememiz gerekiyor. Aman vermenin sonu genellikle hüsran olarak bitiyor da. 36. Kars plakam haydi.
40. Sonunda bir bokluk olacak. Kaymayı gelecek. Pek zor değilmiş. Aslında ben kendi gözümle biraz zorlaştırmışım ama. Çok güzel alıyoruz lan. 50-50'yiz yani şu an. Ve bitti. Diyeceğim ki yok. Şimdi kılıçlar geliyor. Oğlum bizimkiler var ya testere gibiler ha. Bekle saldırsınlar abi, bırak. Adamlar neyine güvenerek saldırıyorlar ki ben anlamıyorum. Oğlum hele ya. Yere düşeni şey yapamıyoruz ha. 2 saat kaldıramıyoruz. Ya bildiğin yere düşen ölüyor zaten. Ya şu an pek bir kayıp da vermedik yani. Gerçi hiç kayıp vermedik diye biliyorum. Bekleyin. Ha, şimdi saldırın. Hele bak şimdi, bak bak. Dur bekle, ben bunları tutayım. Evet, dikkat edin, kimse ölmesin lütfen. Bu harekatı kısa sürelik ve kimse ölmeden bitirmek istiyorum. Abi piçlere baksana ya, nasıl havaya kaldırıyorlar ya. Bitti, bu kadarmış. Keşke bu misyonlar bir tık daha uzun, bir tık daha zor olsaydı. Bir dakika, bir dakika, ne? 720'den 728 mi verdin kral? Ben hiçbir şey anlamadım da. Neyse beyler, bu videomuz bu kadar. Görüşürüz, kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.